Nasıl yani? Okey. Günaydın, iyi pazarlar. Umarım keyifli bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda sizlerle şubat ayında okuduğum kitapları paylaşacağım. Buraya aldığım bazı notlar var. Sigortadan gelen e, mektup zarflarını aldığım ve gördüğünüz gibi karınca duasına benzeyen karışık notlarım var. Bu notlara bakarak, notlardan yardım alarak sizlere okuduğum kitaplardan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bence şubat ayı güzel bir aydı okuma anlamında. Özellikle iki kitabı çok sevdim ve herkesin kesinlikle okumasına gerektiğine inandığım kitaplar. Hele bir tanesi mükemmel bir şey. Onun üzerine ayrı bir video çekmeyi planlıyorum hatta. Şubat ayında okuduğum ilk kitapla başlamak istiyorum. Şubat ayında okuduğum bu sallanan koltuktan arada bu tarz böyle gıcırtılar gelebilir. Umarım mazur görebilirsiniz. Öyleyse hemen şimdi daha fazla araya bir şeyler sokmadan şubat ayında okuduğum ilk kitapla başlayalım. Şubat ayında okuduğum ilk kitap Patrick Süskind'den Koku romanıydı. Patrick Süskind benim Aralığın son gününde tanıştığım bir yazardı ve çok etkilenince Ocak ayında da bir tane Patrick Süskind kitap okudum. Şubat ayında da bir tane okudum. Yani arka arkaya üç ay birer tane Patrick Süskind kitabı okudum. Patrick Süskind Alman bir yazar ve bence ilginç bir zekası olan bir yazar. Türkiye'de bence yeterince okumuyor gibi geliyor bana ve çok iyi bir kalem olduğunu düşündüğüm için de onu böyle kendimce daha fazla kişiye ulaştırmak gibi bir misyonu da yüklendiğimi fark ediyorum bazen. Koku romanının ana karakteri kendisi dünyadaki bütün kokuları alabilmesine ve en ufak arasında en ufak fark olan kokuları bile ayrıştırabilen bir karakter olmasına rağmen kendisinin kokusu olmayan genç bir adam. Bu karakteri ilginç yapan şey sadece mükemmel bir koku alma yetisi olmasına rağmen kendisinin kokusunun olmaması değil, aynı zamanda duygusal zekadan ve duyguları anlamaktan da yoksun olması. Oldukça ilginç bir karakter kitabın ana karakteri ve aslında on sekizinci yüzyıl Fransa'sında geçen bu anlatı, bu hikaye, bu roman çok da aydınlık ve iç açıcı sayılmaz. Zaten kitabın kapağında da yazdığı gibi bu bir katilin öyküsü, bu bir cinayetler silsilesinin öyküsü. Kitapta çok ilginç ve canlı bir anlatı var, çok sürükleyici ama aynı zamanda şeyde fark ediyorsunuz, anlatılan şey sadece bir e, kurgudan ibaret değil, alegorik bir yönü de var. Yani topluma ait hissetmeyen, toplumda görünmez olan bireyin kabul görebilmek için, görünür olabilmek için neler yapabileceği, hangi sınırları nereye kadar zorlayabileceğini kokular üzerinden anlatan alegorik bir roman olduğunu sanırım söyleyebilirim. Dediğim gibi ana karakterin kokusu yok. O da işte kokuları, çeşitli kokuları birleştirerek kendine insan kokusu diye tabir ettiği kokudan sürmeye başlıyor ve bunu sürdüğü zaman insanların ona Diğer insanlara davranıldıkları gibi davranmaya başladığını ve bir anlamda görünür olduğunu fark ediyor. Ama daha sonra bu karakter sadece normal bir insan olmaktan biraz daha öteye gitmek istiyor diyebilirim. Tanrı olmak istiyor sanki. Yazarın aslında bir tarzı olduğunu da söylemek mümkün. Yani yazar bu arada gerçekten az önce de söylediğim gibi ilginç bir yazar. Böyle ben onun şu ana kadar üç tane kitabını okudum ve okuduğum kitaplar arasında fark ettiğim bazı ortaklıklar var. Bunlardan bir tanesi çok takıntılı karakterler seçiyor ve o takıntılı karakterleri anlatı boyunca sizi çok heyecanlı bir şekilde takip ettirtiyor üslubuyla, anlatım şekliyle. Mesela güvercin hikayesinde kapısının önünde, apartmanın önünde bir gün gördüğü güvercinin hayatı alt üst olan ve o güvercini takıntı haline getiren bir kahramanın hayat hikayesini böyle bir soğanın katmanlarını açar gibi anlatırken, Koku'da da yine kokularla takıntısı olan bir karakter üzerinden başka bir dünyaya ayaklarınızın önüne seriyor diyebilirim Patrick Süskind. Fark ettiğim bir başka ortaklıksa sanıyorum yazar her kitabını yazmadan önce ya da yazarken yıllar, belki de yıllar süren bir okuma sürecinden geçiyor. Mesela Kontrbas oyununda böyle Batı müziğiyle ilgili o kadar çok derinlemesine bilgi veriyor ki hani bunu yazan kişinin o konuda bayağı bilgili biri olduğunu düşünüyorsunuz. Hatta işte şey diye düşünüyorsunuz, bu kişi ya bir müzisyen, bu müziği icra eden kişilerden biri ya bir orkestra şefi. Kokuda da mesela şey düşüncesi oluyor. Yine burada da bazı parfüm yapma yöntemlerinden falan bahsediyor. Bazı terminolojik kelimeler var ve size şey diye düşündürtüyor. Bu kişi muhtemelen eskiden bir parfüm ustasıydı ve bir gün bir roman yazmaya karar verdi. Ben Patrick Süskind'i çok seviyorum ve geriye okumadığım birkaç tane kitabı kaldı. Onları da bu yıl içerisinde okurum diye düşünüyorum. Keşke daha fazla üretse ama anladığım kadarıyla yalnızlıktan, yalnız yaşamaktan, görünür olmayı reddetmekten ve işte bir baskıyla üretim yapmaktan da hoşlanmayan bir yazar çok fazla yazmıyor ama keşke daha fazla yazsa. Şubat ayı benim için çok iyi başlamıştı ve çıtayı çok yüksekte bir yerde bırakmıştı ve ayın sonrasında daha iyi bir şey okumayacağımı düşünüyordum ama hemen bir sonraki kitapta ne kadar yanıldığımı fark ettim. Türkiye'ye gittiğimde merak ettiğim bir kitabı aldım. O hatta yanımda ve basılı olarak okuduğum tek kitap da bu. Bu kitabı işte Berlin'e yeniden döneceğim zaman uçakta yolcu kabulünü beklerken okumaya başladım. Bir on beş yirmi sayfa falan okudum. Daha sonra da yolculuk boyunca neredeyse her an bu kitabı okudum. Çok sade, çok yalın bir anlatımı var. İçerisinde sizi hüp diye çekiyor birden. Ama aynı zamanda neden içerisinde kaldığınızı da çok iyi anlayamıyorsunuz. Çünkü Ee, çok yalın bir anlatım. Hani çok cafcaflı bir anlatım değil. Sizi bir şey orada tutuyor. Sanki bir girdabın içerisine girmişsiniz ve çıkamıyorsunuz gibi ama bir yandan da çıkmak istemiyorsunuz gibi. Kitap bir miras hikayesiyle başlıyor. Daha doğrusu bir miras kavgasıyla başlıyor. Kardeşler arasında kulübelerin kime kalacağına dair bir kavga başlıyor. Buradaki ana karakter aslında bu kavgaya çok bulaşmak istemiyor. O kavganın dışında kalmak istiyor. Çünkü öğreniyoruz ki karakter aslında yıllar geçen bir süreç sonunda nihayet ailesiyle bağlarını koparmaya karar vermiş. Kendini bu şekilde koruyabildiğini düşünen, o yüzden de aileyle ilgili hiçbir şeye karışmak, bulaşmak istemeyen bir kadın. Ama daha sonra bir şekilde kendisini bu miras kavgasının içerisinde buluyor. Karakterin bir şekilde bu kavgaya dahil olmasıyla da buradaki miras kavgası aileden miras kalan bir yaranın hikayesine, onun anlatısına dönüşmeye başlıyor. Arka kapağı da benim böyle okuduğum en güzel e, tanıtım yazılarından bir tanesi. Onu size okumak isterim. Dört kardeş, iki kulübe, bir sır. Çağdaş Norveç Edebiyatı'nın en önemli seslerinden Vigdis Hjorth, mirasta bir aile portresinin arka planını resmediyor ve gerçeklere dayalı bir travma hikayesi anlatıyor. Yakınlığın ve yakınların açtığı yaraların, bağların ve bağları koparmanın hikayesi bu. Tiyatro eleştirmeni Bergljot'un ailesine rağmen sağ kalma, yaşamına sahip çıkma mücadelesinin hikayesi. Soğuk ve karanlık bir hikaye, portredeki gülümsemelerin gerisinde gizleniyor ama tüm saklı şeyler gibi eninde sonunda açığa çıkıyor. Norveç'te büyük ses getiren ve çok satan, çok tartışılan bu roman, babanın ölümüyle başlıyor ve yaranın kökenine iniyor. İnsan ailesini seçmez ama hikayesini anlatmayı seçebilir. Bu da işte hikayesini anlatmayı seçen bir karakterin romanı diye özetlenebilir. Ama burada ufak bir spoiler vermeye gerekli görüyorum. Çünkü kitapta tetikleyici unsurlar var. Hiçbir şekilde spoiler duymak istemiyorsanız ekranda yazacağım ilgili süreye atlayabilirsiniz. Kitaptaki ana karakter cinsel istismara uğramış bir karakter ve kitap boyunca da aslında onun travmalarına eşlik ediyoruz. O yüzden benzer bir geçmişiniz varsa, benzer bir travmanız varsa sizin için tetikleyici olabilir. O yüzden bu uyarıyı yapma sorumluluğunu hissediyorum açıkçası. İlk kez Norveç Edebiyatı'ndan bir şey okudum ve gerçekten çok beğendim. Bilmiyorum yazarın diğer kitapları da bu kadar başarılı mı? Mutlaka onlara da bir ara bakarım, onları da okurum diye düşünüyorum. Ama bu kitabı çok beğendiğim için bunun üzerine ayrı bir video yapmak istiyorum ve hepinize de tavsiye ederim. Yani çok canlı gönülden tavsiye edebileceğim bir roman. Çok başarılı gerçekten. Miras'tan sonra Elena Ferrante'nin Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım'ını okudum. Bu Napoli Romanları serisinin, dört kitaptan oluşan bu serinin ilk kitabı ve bu kitapta bu seri boyunca yakından tanıyacağımız ve çocukluktan beri arkadaş olan iki kadınla tanışıyoruz ve tanıştığımız için de haliyle onların çocukluklarına ve ilk ergenlik zamanlarına, ilk gençlik zamanlarına tanıklık ediyoruz. Elena Ferrante hakkında çok bir şey bilmiyorum. Zaten kendisini ilk kez okuyorum ve çok bir şey bilmek çok da mümkün değil. Çünkü yazar takma bir isim kullanıyor ve kim olduğunu bilmiyoruz. Ama tanıtım bülteninde kitapta işte kitaba dair ve yazara dair işte insanlar bir şeyler yazmış. Orada biri şey gibi bir şey diyordu. Tam doğru hatırlayamasam da. Elena Ferrante öfkeli kadın yazarların en iyisi. Bu beni gerçekten meraklandıran ve heyecanlandıran bir ifadeydi. Ve gerçekten de Elena Ferrante büyük bir ustalıkla ama sanki bir yandan da çok da önemli şeyler başarmıyormuşçasına ve böyle yazmak çok basitmişçesine ve herkes böyle yazabilirmişçesine bin dokuz yüz ellilerin Napoli'sinde fakir bir mahallede geçen kız çocuk olmak ve genç kız olmak, genç kadın olmak üzerine bazı hikayeler anlatıyor ve bu hikayeler hem çok gerçek, hem çok çıplak, hem de çok basit ama çok keskin. Doğrusunu söylemek gerekirse kitabın ilk sanıyorum yüz elli iki yüz sayfasını okumak o kadar akıcı olmuyor. Çünkü genelde yazar iki adım, yani kronolojik olarak iki adım ileri gidip bir adım geriye gidiyor ve hani bir anda birden fazla, çok fazla karakterden de bahsettiği için kitabın ilk sayfalarında, ilk kısımlarında kim kimle akılda tutmak falan da zor oluyor. İtalyanca isimlerle de çok aşina olmadığımız için. Ama özellikle artık bu iki kız çocuğu ergen olmaya başladıktan sonra kitap benim için böyle müthiş bir ivme kazandı ve sonraki kısımları hem büyük bir ilgiyle hem yani daha büyük bir ilgiyle hem de daha büyük bir hızla okuyarak bitirdim. Bu ayda da yani Mart ayında da serinin ikinci kitabı olan Yeni Soyadının hikayesini okuyacağım. Burada da artık bu genç kızların kadınlığa doğru evrilen hikayelerini, evlilik hikayelerini, anne olma hikayelerini anlatıyor anladığım kadarıyla. İşte Mart ayında da işte dediğim gibi serinin bu ikinci kitabını okuyacağım. Tanıdığım kadarıyla Elena Ferrante'yi sevme sebeplerimden bir tanesi de bir toplumda, erkek egemen bir toplumda kız çocuk olmanın ve genç kız olmanın ne demek olduğu, ne tür mücadeleler vermek zorunda kalındığı ya da mücadele vermekten korkarak ya da mücadele vermeyi ayıplayarak o egemenliğin bir suç ortağı olmanın da ihtimaller arasında olduğu, ihtimaller dahilinde olduğunu ve bunu yaparken de böyle ahlakçı bir yerden de bakmaması, yani hepsi hayatın seçenekleri arasında ve bir seçenek diğerinden daha üstün değil, yani en azından benim edindiğim intiba bu yöndeydi. Ve bunu yaparken de o topluma önce bir çocuğun gözüyle bakabilmeniz, daha sonra bir genç kızın gözüyle bakabilmeniz ve çocuk ve genç kız gözüyle neler anlamlı, neler anlamsız geliyor ve bu anlamsızlıkla baş etmenin yolları ya da bu anlamsızlığa teslim olmanın şekillerini anlatması da yine benim sevdiğim şeyler arasında, yani tek bir anlatının olmaması, içerisinde başka anlatıların da kendine yer bulabiliyor olması hoşuma giden bir şey oldu Ferrante'nin anlatımında. Evet, geldik notların ikinci kısmına.
Daha sonra Elena Ferrante'den sonra okuduğum kitap Çehov'dan Altıncı Koğuş. Altıncı Koğuş'ta Çehov kendi soylu bir doktorun taşradaki yabancılaşmasını, içine kapanmasını ele alıyor. Onun işte bazı felsefik düşüncelerine, hayatı, ölümü, yaşamayı anlamlandırma düşüncelerine eşlik ediyoruz ve daha sonra da onun çalıştığı hastanede altıncı Koğuş'ta kalan deli diye tabir edilen hastalarla tanışıyoruz. Özellikle o hastalardan bir tanesini diğerlerine göre daha yakından tanıyoruz. Doktor zamanla bu hastayla çok fazla vakit geçirmeye, onunla saatlerce konuşmaya ayırıyor ve aslında bir yandan da bu hasta doktoru çok ciddi bir şeyle suçluyor. Tuzu kuru olmakla suçluyor. İşte onun, onun hayattaki tavrının, bu hayata karşı soğukkanlılığının ya da hayata karşı kayıtsızlığının tuzunun kuru olmasıyla alakası olduğunu söylüyor ve aslında hikayenin ana özeti de bu tuzu kuru doktorun tuzunun ıslanması. Anlatı olarak klasik bir Çehov anlatısı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden Çehov'u seviyorsanız bunu da seversiniz. Sadece benim sevmediğim şey şuydu, sevmediğim değil de şöyle olsa daha güzel olurdu dediğim şey şu. Şimdi burada bu uzun bir öykü ve bazı şeyler çok hızlı oluyor. Bazı olaylar arası geçişler çok hızlı oluyor. Hani reytingleri hızla düşünce bir diziyi bitirme kararı alırlar ve final bölümünde her şey birbirine bağlansın diye bir sürü şey olur ya, böyle o bölüme her şeyi sıkıştırırlar. Öyle bir hissiyat vardı bana. Bu böyle uzun bir hikaye değil de bir roman olsaydı bu değişimleri, dönüşümleri daha yavaş yavaş, daha sindire sindire görseydik bence mükemmel bir şey olurmuş. Sadece hani bunu da çok beğendim ama dediğim gibi bu bir roman olsaydı ve bazı şeyler daha ince ince işlenseydi çok daha sevdiğim bir şey olurdu. Bir de benim kitapta en sevdiğim yer ve muhtemelen yıllar sonra da hatırlayacağım şey şuydu. Tabii cümle cümle hatırlamıyorum ama doktor ölüm, ölümsüzlük üzerine düşünürken işte bir insan öldüğü zaman, toprağa karıştığı zaman ve orada işte cesedinin yavaş yavaş toprakla bütünleşmesi, oradan işte bir hayvana geçmesi ya da bir ağaca geçmesi o insanı ölümsüz yapar mı yapmaz mı, bu tarz bir düşüncenin sorgulandığı sayfalar vardı. Orada şey diyordu, öldüğümüz zaman işte bedenimiz soğuyor, parçalanıyor, o parçalar kemikleşiyor ama bir yandan da ama bir yandan da dünya döndükçe biz de onunla beraber dönüyoruz. İşte güneşin etrafında dönüyoruz, galaksilerin etrafında dönüyoruz falan. Bu düşünce bana çok ilginç ve naif geldi. Hiç böyle düşünmemiştim. Yani öldüğüm zaman da bedenimin bir şekilde hala hareket halinde olması, hala dönüyor olması fikri bilmiyorum, çok etkileyici geldi bana. Altıncı Koğuş'tan sonra Kafka'dan Babaya Mektubu okudum. Bu mektupta Kafka ailesinin, özellikle babasının onaylamadığı bir evlilik üzerine böyle babasına karşı sitem dolu, onu suçlayıcı, eteğindeki bütün taşları döktüğü bir mektup yazıyor. Babasıyla olan ilişkisi anlıyoruz ki hiçbir zaman çok iyi olmamış. En azından Kafka'nın olmasını istediği şekilde olmamış. Ve babasının bu evliliğe karşı çıkmasıyla Kafka deliriyor ve bu Kafka için bardağı taşıran son damla oluyor ve bu mektubu yazarak babasından hesap soruyor. Ben kitapları Can Yayınları'ndan okudum. Çevirmen ise Cemal Ener'miş. Çok başarılı bir çeviriydi. Böyle Kafka'nın zihnine girebildiğini hissettirebilen bir çeviri olmuştu. O anlamda gerçekten çok başarılıydı. Çok güzel bir çeviri olduğunu özellikle belirtme ihtiyacı hissediyorum ve belki de bu çevirinin güzelliği sayesinde babasından korkarak hayatta kendi isteklerini e, arkalayan, onları görmezden gelip babasının istediği gibi biri olmaya çalışan bir insanın artık yetişkinliğinde bundan duyduğu yorgunluğu, buna karşı duyduğu öfkeyi, hıncı çok güzel anlatan bir mektup. Bu anlamda da aslında babasının isteklerine boyun eğmiş bir oğlun başkaldırısı niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz bu mektup için. Öteki yandan da ilginç bir şekilde Kafka'nın hem işte babasını bazı şeylerle suçladığını, babasına karşı çok öfkeli olduğunu görüyoruz. İlginç bir şekilde öteki taraftansa Kafka'nın bir yandan da hep babası gibi olmak istediğini de görüyoruz. Yani aslında Kafka babasından hem korkuyor hem bazı şeyler için onu suçluyor ama bir yandan da tek arzusu, belki de en büyük arzusu hayatta babası gibi biri olabilmek. Kafka'nın Babaya mektubunda işte bu birbirine zıt gibi gözüken iki farklı duygunun aslında birbiriyle ne kadar yakından e, ilişkili olduğunu ve birbirinden ayrı düşünülemeyeceğini de görmüş oluyoruz. Gerçekten de insanın babasıyla annesiyle olan ilişkisi kolay bir ilişki değil, kolay çözümlenebilecek bir ilişki değil ve bunun ne kadar çetrefilli bir şey olduğunu da çok iyi gösteren bir mektup. Bu ilişkinin ne kadar çetrefilli olduğunu gösteren ve bence hatta bunu çok daha iyi yapan başka bir şey de Oğuz Atay'ın Babama Mektubu. Bu Franz Kafka'nın Babaya Mektubu'nu okuduktan sonra Oğuz Atay'ın Babama Mektubu'nu da tekrar okudum. İkisini beraber okumak ve beraber düşünmek de benim için güzel bir deneyim oldu. Evet, geldik şubat ayında okuduğum son kitaba, Halil Cibran'dan Ermiş. Ermiş benim hayatımda okuduğum en kötü şeylerden biri ve neden bu kadar sevildiğini hiç anlayamadım gerçekten. on iki yıldır yaşadığı şehirden ayrılmak üzere olan El Mustafa diye bir karakter var ve bu karakter aslında biraz peygamberimsi bir karakter ve bu işte El Mustafa oradan ayrılmak üzereyken halktan bazı insanlar ona bazı sorular sorup ondan öğüt vermesini istiyor. Ben sanırım bir anlatıda ahlak üstünlüğü olan, lekesiz diye tabir edilebilecek karakterleri sevmiyorum. Bu tarz anlatıları samimi bulmuyorum. Böyle üstten üstten konuşmalarını, öyle yapın, böyle yapmayın, şunu yapın, bundan kaçının gibi nasihatlerde bulunmalarını sevmiyorum ve muhtemelen Ermiş'i sevmeme sebebim de bununla alakalı. Ve ayrıca yanlış hatırlamıyorsam kitabın Suç ve Cezaya Dair diye bir bölümü var. Oradaki bazı ifadeler beni o kadar dehşete uğrattı ki özetleyecek olursam yaptığı şey victim blaming'in, yani kurbanı suçlamanın Dehşet korkunç bir örneği. Neredeyse bütün bölüm böyle victim blaming'e, yani kurbanı suçlamaya övgü gibi bir şeydi. Yani bunu hangi kafayla nasıl yazmış ve insanlar, çok talihsiz bir bölümdü ve bunu okumak, bu tarz şeyleri okumak bana kendimi korkunç, kötü hissettirdi. Yani bunları nasıl bir kafayla, ne düşünerek yazmış gerçekten hiç anlayamadım ama okurken gerçekten çok rahatsız hissettim. Hiç hoşuma gitmedi. Bu bölümden zaten nefret ettim. Orası ayrı ama genel olarak da bence güzel bir kitap değil ve neden bu kadar çok okunduğunu ve hatta neden bu kadar yüksek bir puanı olduğunu hiç anlayamadım. Bence hiç gerek yok. Kesinlikle okumayın. Dünyada çok daha güzel ve derinlikli şeyler var ama yine de illa benim çok zamanım var ve bir iki saatimi harcasam sorun değil diyorsanız siz bilirsiniz ama ben uyarımı yaptım. Evet, benim Şubat ayında okuduklarım böyleydi. Umarım sizler için izlemesi keyifli bir video olmuştur. Benim için bedel ödemesi gereken bir video oldu. Çünkü bir arkadaş buluşmasına geç kaldığımı görüyorum videonun dakikasına bakınca. Neyse, umarım keyifli bir video olmuştur ve en azından arkadaşlarımı beklettiğime değer. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.